Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, sizlerle bugün Minecraft oynuyoruz. Bakalım ne yapacağız bugün belli değil. Batuhan Craft'a başladık arkadaşlar. Şu oyunun sesini kısayım bu arada. Yani bu Batuhan Craft'a başladık. Herkes girebilir. Şöyle 23 yapalım burada. Tamam. Yani arkadaşlar Batuhan Craft'a başladık bugün. Çok güzel şey yaptık. Batuhan Craft'a başladık. Onun için yani. Bugün ne yapacağız dersiniz? Böyle Batuhan Craft'a başladık. Güzel güzel evler yapacağız, şeyler yapacağız. Güzel güzel şeyler falan yapacağız. İlk önce odun kasalım. 1.8'de oynuyorum bu arada. 1.8. Onun için yani sesim gelmiyorsa tabii bir ikinci bölümde şey yaparım ben. Daha sesli konuşmam <laughs> lazım. Bu arada ses gelmiyorsa. Ya Batuhan Craft'ta hani Batuhan Craft gelmesini istiyorsanız, yani benim adım Batuhan tabii ki de. Adım Batuhan, soyadım Vanlı. Yani Batuhan Craft gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Beğenmeyi. Onun için. Ya ilk görevi yapacağız bugün. Öyle hemen ev yapmayacağız. Allah. Envanter koru var bende zaten. Onu etkinleştirdim. Lan git örümcek be. Gel gele gele bana geldi. Şöyle yapmasını yapmışız, manyak gibi şey yapalım. Allah, pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Bugün bir şey yapalım. Balta. Kazma yapalım şöyle. Dur şöyle. Bir taş kasacağım ilk önce. Şuradan böyle bir malzeme alalım. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz böyle güzel güzel 17 dakikalık böyle. 17 dakikalık olur bilmiyorum. Yani maden açalım da. Ama taş yok burada ya. Sakın kendi altınızı kazmayın. Yani mesela kendi altınızı kazdınız. Ne olacak? Lav var sonra. Yani. Zaten taş buldum. Taş yok ya. Arkadaşlar burada taş yok. Burada ağaç falan var. Taş basacağım. Bunları falan öldürelim hemen. İlk önce ilk gün ev yapacağız. Yani ilk gün mü son gün mü? Yani ilk gün evi yapacağız tabii ki de.
Ben tabletten çekiyorum. Telefonum da var. Telefonda da çekebilirim artık. Yani YouTuber'ız biz de. YouTuber olacağız yani. YouTuber'ız. Yani nereye yapalım? Buraya yapalım. Ya, nereye yapsak ki? Burayı yapalım işte güzel güzel. Evimize. Buraya maden açtık boşuna taş yok falan. Diyor. Vereceğiz zaten de taş. Taş yapacağız, taş yapacağız. Oğlum evet ölsene lan. Lan öl. Lan nereye öleceksin? Oğlum ölsene. <laughs> Ama diyor Allah ya. Bu ne? Tam oyuncu ben öldüreceğim ama. Lan kaçmasın oğlum. Lan tavuk. Oğlum dur. Allah Allah. Koyun, koyun gel koyun. Koyun öl. Koyun. Koyun. Koyun ölsün. Yatağımız var bu arada. Yatak yapacağız. Yatak yapacağız ha. Bir tane daha koyun lazım bana. Öl lan. Ölsen oğlum. Güzel. Ata bineriz bu arada, at var. Şöyle. Ağacı da toplayayım. Yeraltı evi mi yapsak arkadaşlar ya? Yani bilmiyorum. Size bağlı yani. Bilmiyorum yani. Gökyüzü evi, yeraltı evi. Güzel olur yeraltı evi de. Bir de bir maden açacağım ya. Burası taş yok. Kürek yok bende bu arada ya. Ben niye kürek yapmıyorsam? Vallahi. Yapar mısın? Vallahi. Bu arada gece oldu arkadaşlar. Gece oluyor sanırım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, evi yaptırmadık. Ya buraya bir ev yaparız ya. Tamam, yeraltı evi yapalım o zaman ya. Sıkıntı yok. Bir kapatayım mı? Zombi girmesin.
Bir tane şey olsun. Abi mecbur yani. Işık yok bu arada. Parlaklığı açacağım. Yani mecbur gece oldu. Hile de yapamayız bu arada. Hile yapmayacağım. Hile yapılmaz bu Batuhan Craft'ta. Eyvah yok, kazmamız da yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kazma, aha kazma. Böyle de kazarız. Güzel güzel. Ya mod da indiririm de bunu Minecraft'ta mod olur mu? Onu bilmiyorum. Serveri istiyorsanız arkadaşlar, yani bu serveri, bu map'i istiyorsanız atabilirim bu arada. Ocak yapmak istiyorum. Direkt. Ya hangi ev alırsınız bilmiyorum. 3 sene ev yapacağım abi ben. Böyle şu baltayı yakalım. Şu ağacı yakmayacağım, dikerim. Böyle Creeper ismi gelmiştir. Buraya ben merdiven yapacağım. Yani şey yaparız. Güzel bir ev yapacağım abi buraya şimdi. Bak gör. Buraya güzel ev yapmazsam neyim ben? Vallahi ilk gün ev olmayacak sanırım. Bura. Meşalemiz de oldu ilk gün. Şey yapalım. Çok şey. Ya şuraya da bir tane şey yaparız. Şuraya bir tane kılıç yapalım. Arkadaşlar bu arada ne yapacağız? Ne edeceğiz?
Nerede Emine anne Batu?
Bilmiyorum hocam. Baltayı şey yaptık arkadaşlar yani. Vallahi baltayı yaktık da. Şimdi buraya bir merdiven yapalım. Kırık taştan bir bu map istiyorsanız daha da bence yükselsin bu map. Yani güzel olur.
Ya neredesin Emine ana?
Ya neler falan yapacağız. Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Balta da yaptım. Balta. Arkadaşlar televizyon sesi geldiyse yani rahatsız oluyorsunuz. Kusura bakmayın. Sesler falan geliyorsa. Şuradan da bir yol yapacağım yani, güzel olur. Yol yapma. Hadi bakalım arkadaşlar, güzel güzel şeyler yapacağız yani.
Bizim köye yabancı gelmez. Siz nereden geldiniz evlat? İş için geldim ama acelemiz var. Bir tur çay gitmemiz gerek.
Arkadaşlar güzel güzel videomuz var. Yani güzel güzel şeyler falan. Yani video çekiyoruz. Abone olmayı unutmayın yani, o kadar video çekiyoruz yani. Tabii. Canlı yayınlarımız olacak, şeylerimiz olacak. Yani tabii. Bayağı video çekiyoruz yani, güzel. Emeğimiz var.
Aşiretmeyi sevdireceğiz.
Sinek giriyordu ağzıma arkadaşlar. <laughs> Vallahi. Lan oğlum dur ya. Yağlanmış sinek de. Mübarek nereden geldin? Arkadaşlar hadi bakalım. İşe başlıyoruz. Evimiz oluyor. 13 dakika olmuş. 17 dakikayı vallahi şey yapar mıyız ya? Yani vallahi videoda mı yapsam? Yani böyle güzelleştireceğiz tabii ki de. Oha, demir bulduk. Arkadaşlar gördünüz mü? Demir bulduk. Tabii ki de market yapacağım komut bloğuyla. Güzel güzel demir de bulduk. Demir kılıç alabiliriz, şey alabiliriz. Yani öyle bir şeyler yapacağım ben bu videoda. Videonun dışında yapacağız arkadaşlar. Videonun dışında yapacağım arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz ha. Unutmayın. Tamam. Ya buraya da bir şey yaparım ya güzel güzel. Vallahi çok güzel yaparım lan ben buraya. Vallahi. Ya da ağaçlandırma yaparım lan ben buraya. Vallahi. Bence yapalım arkadaşlar. Buraya bir değil ya. Şey geliyor. Güneş lazım bence arkadaşlar bunun için. Ya yaparız ya güzel güzel. Buraya da ağaçlandırma olur. Güneş mi lazım bilmiyorum da. Ya buraya da tabii ki de ağaçlarımız var.
Burada da var abi. Demirimiz var abi. Demir kazma yapalım hemen. Arkadaşlar bakalım. Güzel güzel oluyor. Bu demirleri de ısıtıp videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bu böyle bir ev yaptık, başlangıç evi. Yani güzel olmadı tabii ki de, güzel de olmadı da. Hani bir evi böyle olsun yani arkadaşlar. Evet, bitirmesem ya. 16 17 dakika yapalım ya. Bitirelim arkadaşlar bence. Yani daha uzun videolar olacak yani, böyle güzel güzel şeyler olacak arkadaşlar. Yani güzel güzel şeyler yapacağız yani. Bak öyle 4 tane taş kazmışız. Arkadaşlar güzel olacak. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi görüşürüz arkadaşlar.